Merhaba sevgili Köy TV izleyicilerimiz. Bugün Bursa Nilüferköy'deyiz. Burada ceviz bahçesi nasıl kurulur bunlardan bahsedeceğiz. Yanımızda Cevat Esen var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Köy TV olarak.
Hoş bulduk. Son zamanlarda, son yıllarda ceviz ülkemizde ciddi anlamda revaçta bir ürün. Pek çok ceviz bahçesi kuruluyor. Fakat bazı dönemler üreticilerimizin kötü olaylarla karşılaştığını görüyoruz. Bazı hatalar oluyor kuruluş aşamasında. Bugün hem bu hatalardan bahsedelim hem de yeni bir bahçe kurulurken bizim önceliğimiz ne olmalı izleyicilerimize onu aktaralım. Dilerseniz temelimiz ceviz bahçesi kurulumunda nedir? Oradan başlayalım.
Ceviz çok önemli bir gıdadır. Önce onunla başlayalım. Cevizi herkes yemeli ve bizim uğraşımız, hedefimiz bütün herkesin sofrasına cevizi indirmek. Yani cevizin fiyatları hakikaten şu an çok yüksek. Ben bir fidancı olarak aynı zamanda bir ceviz üreticisi olarak da meyvesi olarak da aynı şeyi söylüyorum. Yani kendim de ceviz meyvesi satarım. Hakikaten yüksek, yani bütün sofralara inmesi lazım. Bunu inmesi için de biraz daha fazla ekim yaparak piyasayı normal seviyeye düşürmemiz lazım. Mesela bugün bir Amerika gibi, İspanya gibi. Yani inşallah önümüzdeki yıllarda bütün herkes ceviz yiyecek.
İnşallah.
Hedefimiz o.
İnşallah. Şimdi tabii bahçe sayısını arttırırken göz ardı etmemiz gereken bir durum var. Bu da kalite. Şimdi bahçe kuruyoruz ama 3 yıl sonra, 4 yıl sonra neyle karşılaşacağız? Kafalarda böyle soru işaretleri de oluyor.
Şimdi çok bahçe kurulumu var. Çok doğru söylüyorsunuz. Ama tabii doğru fidan, doğru yer, Doğru zaman çok önemli. Yani bir fidan dikerken ya da bir bahçe kuracağınız zaman ilk önce arazinizi Nasrettin Hoca'nın dediği gibi bana damdan düşen lazım. Yani bir daha önce bu işte uğraşmış insanlar bulmak lazım. Bizim vatandaşımız sosyal medyalar çok hızlı, çok hareketli. Ama sosyal medyayı herkes kullanamıyor. Ben şahsen çok kullanmıyorum, kullanamıyorum çünkü vaktim yok. Ben fidan üretiyorum. Kendi arazilerim var, meyve işi yapıyoruz. Bakın bugün araziye geldik, fidan dikiyoruz. Sağ olun, sizler de burada yakaladınız bizleri bugün. Ama en önemli şey doğru kişi bulmak, doğru iş yapmak. İlk önce arazimizi iyi hazırlayacağız. Arazimizi iyi yerden seçeceğiz. Sonra en önemli şey fidanı doğru yerden alacağız.
Mesela doğru fidan açıklaması nedir? Nasıl anlayacağız bunu?
Doğru fidan, bu merdiven altı üretimlere mail vermeyeceğiz. Tarım Bakanlığı'nın fidancılara vermiş olduğu sertifikalar var. Sarı, mavi. Bu tür sertifikalı fidanlar alacağız. Özellikle mavi. Mavi demek kaynağı belirli sertifikalı demek. Ama şimdi aldığımız sertifika etiketinde sertifika yazıyor ama etiketi mavi olması lazım ve Tarım Bakanlığı'nın etiketi olması lazım. Bazı fidancı arkadaşlarımız mavi etiket matbaada bastırmışlar. Yani bu etiketler tamamen Tarım Bakanlığı'ndan gönderiyorlar bize. Tarım Bakanlığı'ndan gelmesi lazım etiketlerin ve bunlar Tarım Bakanlığı seri numaraları olması lazım. Ona önem göstersinler alırken. Bir de devletimiz bu mavi fidan, sertifikalı fidan dikenlere 280 lira TL dönümüne destek, hibe veriyor. Bu da büyük bir, neredeyse fidan parasını eşdeğer bir paraya geliyor yani. O yüzden bu sertifikalı fidanları dikmeleri vatandaşımız için de hem TL bazından bir kar hem de doğru fidan. Yani en önemlisi o. Yani bir fidanı alıp dikmişsiniz, 5 yıl beklemişsiniz, ürün yapmamış. Aa, Chandler almıştım ben de, bu Chandler değilmiş. Hadi dön başa, insanın umutları, emekleri, hayalleri gidiyor. Bunlara mail vermesinler. Yani doğru fidancıyı bulsunlar. Yani yanlışla doğrunun arasında alırken 2 lira fark eder. Yani 2 lira pahalıya alırsınız yani mavi sertifikalı fidanı. Ama 5 yıl sonra ne çıkacağınızı bilirsiniz. Öteki türlü 5 yıl sonra ne çıkacak? Chandler mı çıkacak, başka mı çıkacak? Onu şeye bırakmayalım, havada bırakmayalım. O yüzden doğru fidan, yani Tarım Bakanlığı'nın yetkili verdiği fidancılardan fidan alalım. En önemli şey bu. Bir de benim en çok, sizler de televizyoncusunuz ama en çok da bu televizyonlarda çıkan reklamlara ben çok kızıyorum. Çünkü yıllarca bu ülkeyi Kaman cevizi, Kaman çok güzel bir yerdir. Yani burada Kaman'ı da kötülemiyorum, yanlış anlamasın Kamanlı arkadaşlarım. Ben Türkiye'liyim. Ben bütün memleketi severim.
Kaman cevizi diye yıllarca tohumdan ceviz aşısız fidan sattılar. Bu memlekette yıllarca fidan dikildi ama şimdi aşılayacağız diye canımız çıkıyor. Sonra millet kaman cevizi, aşılı kaman çeşitlerimiz var. Sertifikalı çeşitlerimiz var. Onlardan dikerseler okey, onlara bir şey demiyorum. Ama tohumdan dikilen cevizleri vatandaşlar kaman ceviz diye satıyorlar. Sözüm onlara. Ondan sonra çıktı bir Altay çeşidi. Altay. Yani Orman Bölge Müdürlüklerinden 50 kuruşa aldıkları çöğürleri vatandaşımıza 20 liralara, 30 liralara sattılar. Şimdi bizim vatandaşımız da pahalıysa iyidir. Empatisi de var. O yüzden yıllarca da bunu diktiler. Şimdi baktılar ki Altay da bir şey yapmıyor, olmuyor. Altay'ın da şu an foyası çıkmaya başladı. Havadan para kazanmaya çalışan satıcı arkadaşlarımız.
Satıcılar diyelim.
Şu anda kırmızı ceviz, kırmızı ceviz. Evet, kırmızı ceviz yok mu? Beni de çok arıyorlar. Ben de yok. Şu an yok. Olacak mı? Tabii ki yani bu ceviz çıkarsa ben bir yılda 10 bin lira üretebilirim. Benim için zor değil. Ben hemen iki tane büyük ağacıma aşılık iki dal aşılarım. Onlardan çıkan binlerce gözü aşılarım. Bir yılda binlerce fidan yaparım. Ve bunu satarım. Vatandaşımız istiyorsa para kazanırım. Bundan yana bir sıkıntım yok. Ama şu an kırmızı ceviz diye bir ceviz yok. Sadece Maraş Üniversitesi'nde Mehmet hocamız, Mehmet Sütyemez hocamız, o bu cevizcilere, bu fidancılara, bu çiftçilerimize çok büyük katkısı olan bir hocadır Mehmet hocamız. Buradan ona da teşekkür ediyorum. O şu an kırmızı ceviz üzerine çalışıyor. Evet, Maraş Üniversitesi çalışıyor. Ama ta şu an yani bir cevizde ıslah demek, bir cevizde başarı demek en az 50 yıl. Yani bunu hemen bir günde bu iş oluyor diye düşünmeyelim. Bu sebze değil arkadaşlar. Yani 6 ayda, bir senede hiçbir ıslahın şeyi yok.
Karşılığı olmaz.
Karşılığı olmaz. Yani ama bizim iyi bir reklam, iyi bir sosyal medyada yayıldı mı vatandaşlarımız arıyorlar, alıyorlar ve bu sene beni belki onlarca kişi aradı. Ve yüzlerce vatandaşımız da kırmızı ceviz diye ceviz almıştır vatandaşlarımız. Ama bunlar kırmızı meyve yapacak mı? %100 yapmayacak. Yani bunlara itibar etmesinler. Belgesini istesinler. Yani devletimiz kırmızı cevizse ona da belge veriyor.
Tabii.
Yani Tarım Bakanlığı
Sertifikası. Onayı olması lazım.
tescili yapılmış bütün çeşitlerin onayını veriyor zaten. Ama olmayan şeye de hayali onay vermez. Satan vatandaşlarımız da tescilsiz bunu kırmızı ceviz diye satıyorsalar bu da yanlıştır. Yani vatandaşlarımızın hayalleriyle oynuyorlar. Kimse bu tür satışlara itibar etmesin. En önemli şey bu. Tekrar sil baştan dönmeyelim. Bizim arazilerde canımız çıkıyor. Biz bu vatandaşa yapılan haksızlıklara kıyamıyoruz ve arazide ceviz açacağız diye emin olun canımız çıkıyor.
Şimdi fidanın ne kadar önemli olduğunu burada izleyicilerimize aktardık. Toprak hazırlığı dedik. Toprak hazırlarken neler yapıyoruz? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi bölgelere göre farklı çeşitler, özellikle cevizde rakım bizim için çok önemli. Tür seçimi ona göre önemli ama biz bu toprağa neler yapmamız lazım? Taşlık arazilerde farklı müdahale etmemiz gerekiyor mu? Ya da toprak yapısı ceviz için genel olarak en ideal nedir? Şimdi sıfırdan kuracağız. Nereye kuralım?
Şimdi <laughs> evet. Tabii Türkiye'deki toprak özellikleri çok farklıdır. Yani kumlu, tınlı dediğimiz. Mesela şu an bulunduğumuz arazi tamamen mil bir arazidir. Bu tür arazilerde hemen sürüm yapıp ekim yapabiliriz. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Ama kara toprak arazilerimiz var. Onları bir kere Ağustos'ta derin bir patlatma yapıp 70-80 santim ya da tekli pulluk, kirizme pulluğu dediğimiz pullukla sürüp o araziyi Ağustos'ta yanmaya bırakmak lazım. Sonbaharda da bir patlatma çekerek, yedili patlatma dediğimiz patlatmayla araziyi düzleyip ondan sonra kürekle ekebiliriz. Bazı taşlık, kayalık, dağlık arazilerimiz var. Oralarda kepçe kazımı uygundur. Ama şimdi bugün ekim yaptığımız bu arazide ya da kara topraklı bir arazide kepçe sokmak bence hiç uygun değildir. Yani kepçe demek 1,5'e 1,5 araziyi derin eşip havalandırmak ama peki o kara topraklı arazilerde bunu yaptığımız zaman o su tabanı çatlatmadığı için sadece o çukurun içerisinde kalıyor. Bütün kış yağan yağmur o çukurun içerisinde beklediği için fidanın kökünde çürütüyor. Kârdan çok zararımız oluyor. Araziyi komple patlatacağız. Akımını, eğimini, kış suyunu, yağan yağmurların suyunu araziden akımını, tesviyesini sağlayacağız. Sağlamazsak fidanın kökü çürür.
Yani bizim taban taşı orada kalmayacak çünkü dediğiniz gibi birikecek su, zaten fidan bizim için bir bebek gibi daha hassas yaklaşmamız gereken bir dönemde, çünkü toprağa uyum sağlayıp kendini güçlendirmesi gereken bir dönemde biz aslında onu boğmuş oluyoruz dikkat etmediğimiz zaman.
Aynen, aynen. Yani suyun içine bırakıyoruz. Bütün kış o su fidanın kökünde duruyor. Tamam, üstten gözükmüyor ama altı suda, kökler suda durduğu için çürüme yapıyor. Bu sefer de fidanın kökü çürüyor. Oradan da fidan kayıplarımız oluyor. Yani biz fidan satıp parasını almışız. O bizim işimiz bitmemiş. Bitti diye düşünmeyiz. Çünkü biz o fidana 2 yıl emek veriyoruz. Bir fidan 2 yılda yetişir. 2 yıldan önce hiçbir fidan yetişmez. 2 yıl emek verdiğimiz bir fidanı yok etmek demek, yani bugün ufacık bir fidan olabilir ama yarın büyük bir ağaç olacak. O bize yüzlerce kilo ürün verecek. Biz bunu düşünürüz. O yüzden ağacı dikerken iyi bir bakım, iyi bir arazi hazırlığı, bunlar çok önemli. Fidan kadar arazi hazırlığı da önemli.
Tabii ki.
O yüzden dikkat etmemiz lazım.
Şimdi bir diğer merak edilen soru, hangi aralıklarla dikeceğiz? Şimdi Farklı rakamlar var. Farklı arazilerde farklı aralıklar kullanılabilir. Ama bizim için ideali ya da çeşide göre ideali ne olmalı?
Şimdi ben hep şunu söylerim. A fidancı 7'ye 7 dedi. B fidancı 8'e 8 dedi. C fidancı 8'e 4 dedi. Ondan, yok efendim o öyle demedi. Sen 9'a 9 dik muhabbetlerini geçeceğiz. Burada A'ya B'ye göre, kişiye göre dikim olmaz. Şimdi artık dediğimiz gibi sosyal medya var. Şimdi Chandler cevizini Kaliforniyalılar 1918 yılında çapraz melezleşmeyle, <coughs> çapraz tozlaşmayla bulmuşlar. Ve ondan sonra bunu 1973'e kadar denemişler. Yani 1918'den 73'e kadar Chandler çeşidini denemişler. Neyini denemişler? Açmasını denemişler, tozlayıcısını denemişler, nasıl uyum yapıyor, nerede ne adaptasyon bahçeleri kurarak kaça kaç dikilmesi gerektiğini farklı çeşitli aralıklara dikmişler ve 1973'te ilk bahçeyi 3,5'a 7 kurmuşlar. İlk diktikleri bahçeyi karar kılmışlar 3,5'a 7 dikime diye. Sonra kooperatif ve üniversiteler 7'ye 4 dikmiş. Ve bugün hala günümüze geldiği zaman Kaliforniya'da, Avustralya'da, Şili'de dahil 3,5'a 7 ve 7'ye 4 dikimler devam ediyor. Ama bizim Türkiye'ye geldiğinde bir bakıyorsun ki işte o diyor ki ya A firma 7'ye 7 demiş. Yok canım o bilmez. Sen B firma 8'e 8 diyor. Sen 8'e 8 dik. Yani burada kişiye göre dikim olmaz. Hepiniz açın interneti. Avustralya walnut yazın. Kaliforniya walnut yazın. Şili walnut yazın. Burada hepsi çıkacak.
Burada da aslında denemelere göre yola çıkmak gerekiyor.
Şimdi <laughs> Amerika'yı bir daha keşfetmeyelim. Yani Amerika keşfedilmiş. Bu ülke keşfedilmiş. Şimdi hala yapma, yanılma yöntemlerine ben gitmeyi sevmiyorum. O yüzden direkt hedefe koşmayı severim. O yüzden Kaliforniya'dan Joseph Grant sağ olsun benim Türkiye'ye birkaç sefer geldi ve bize bu işi empoze eden, ben onun ufkuyla bu işe başladım ve 1973'ten beri 3,5'a 7 diktiklerinden bahsetti. Sonra gittik gördük. Hakikaten hala 45 yaşındaydı o zaman ağaçlar. Hala ürün alıyorlardı ve ağaç ortalamaları 80 kiloydu. Ya biz niye almıyoruz? Biz de aynı. Ben şu an budamalarımı Kaliforniya'daki gibi, yani Joseph Grant'tan öğrendiğim şekilde yapıyorum. Bütün bahçelerdeki budama stilimiz, şekillerimiz ona keza 1.70'ten taşlandırıyoruz. Ona göre budamalarını yapıyoruz. Ama biz bir yıl, iki yıl buduyoruz, ağaçlar kendine geliyor. Hemen oradan birisi çıkıyor. Ya diyor yok diyor. Bunlar diyor derin kesiyor. Ya ilk önce ağacı bir kendine getirelim.
Ürünü biz 2 yaşında 3 yaşında ürün almayacağız ki. Tamam, ceviz Chandler çeşidi bunun ürününü veriyor. Ama almayacağız. Alırsak ağaç zayıf kalacak. Biz biraz ağacı geliştirelim. Sonra verime geçecek. Yani 5. yıldan sonra verimdir iyi bakılırsa. Ama bizim vatandaşımız çok aceleci. Biz Türkler hep öyleyiz zaten. Aceleyi severiz. Hemen 1-2 yılda ürün alacağız. Ama yok. Yani ürün demek ağaçta meyve demek değildir. Ürün demek ağaçtaki en az 20 kilo ürün olacak ki maliyeti kurtarsın.
Ve kaliteli standart bir ürün olması lazım.
Tabii ki. Tabii ki.
Onun da devamlılığı olması lazım ki hani biz ne kadar doğru bakıyorsak o ilk 4-5 sene aslında ondan sonra ağaç bize sen bana güzel baktın deyip karşılığını gerçek anlamda vermeye başlıyor. Yoksa başta yapılan hatalar sonra başımıza artıyor.
<laughs> Şimdi benim 4 yaşında olan bir müşterim vardı. 9 kilo aldı. 7000 ağacı var bu müşterimin. 9 kilo ağaç ortalaması aldı. Ben bile inanamadım. Ama 5 yaşında bu sene ne aldı? Tam verileri almadık. İnşallah bu yakında gideceğiz, onu da alacağız. Geçen sene 9 kiloydu o. Bahçe ortalaması 7000 ağacın. Ben 4 yaşında 9 kilo alan hiçbir üreticimi görmedim bugüne kadar. Ama bu üreticim çok iyi baktı ağaçlarına. Ağaçları da çok güzel gelişti. Yeri de güzel Karacabey'de. Maşallah diyelim. Yani o kazandıkça ben gurur duyuyorum. Ama bütün budama sistemlerinin her şeyi Kaliforniya'ya göre yaptık. Ve hala bizim dediğimizi yapar. Bizim sözümüzden ya da bizim gözlemimizden dışarı çıkmaz.
En güzeli o.
Ama bizde dediğim gibi 2 yıl, 3 yıl biz baktığımız bahçeler, ondan sonra herkes bilmiş ve şey kesiliyor. Bu işi çok iyi bildiğinden bahsediyor. İşte ben olsaydım böyle yapardım, bunun bu yanlışı var, şu yanlışı var gibi. Sonra haklıdır bahçe sahibi de. Ya bir de sen yap bakalım diyor ama burası yapboz tahtası değil. Bu ağaçlar tornada olmuyor. Yani bu ağaçın, her ağacın budama şekli farklı. Her ağaca dokunuş şeklimiz farklıdır bizim. Ağaca bakarak, hissederek dokunmak lazım. Ben bunu diyorum. Herkes, yani bu zor bir şey değil ya. İnternetten açıp Avrupa'yı seyrederek de, yani adamlar dediğim gibi 100 yıldır Chandler'la uğraşıyorlar ve Chandler'ı 50 yıl denemişler. Ondan beri de devam ediyorlar.
Şimdi bir diğer sorumuzda elimizde de bir fidan var. Tüplü bir fidan. Fidanın çukurları. Şimdi kaça kaç açacağız? Ne kadar derin olacak? İçinden çıkardığımız toprağın yerine işte hayvan gübresi vesaire koyacak mıyız? İlk dikimde bizim yapmamız gerekenler neler?
Şimdi bakın, hayvan gübresi koymak iyidir ama hayvan gübresinde o beyaz melez kurtları dediğimiz büyük kara kabaçlı kurtlar olur. Ve bu kurtlar 3 yıl yaşar.
Bu kara gübreyle fidanın dibine koyduğumuz zaman bunun dibinde bir yumurtası olabilir. Yani olma ihtimali var. Çünkü fermente edilmiyor hayvan gübreleri bizim. Yani fermente edilmiş gübreler olsa tamam.
Sorun yok.
Sorun yok. Ama bu gübreyi koyduğumuz zaman bunun dibinden çıkan kurt 3 yıl yaşıyor. Ve 3 yıl bu fidanın köküne yapışıyor ve fidanın kökünü yiyor. Ve kaç tane çıkacağını bilmiyoruz o gübreden. Kaç yumurta olduğunu bilmiyoruz. 3 yıl sonra ölür mü? Ölür. Çoğalır mı? Toprakta çoğalmaz. Gübrede çoğalır. Ama toprakta yaşar. O yüzden hayvan gübresini de toprağa karıştırarak çok az miktarda. Yani fidanın altına koymaktansa ektikten sonra fidanın üstten beslemesi çok daha iyidir. Mesela bazı arkadaşlarımız Avrupa gübresi koyuyorlar fidanın altına. Neymiş? 10 santim gübreyi koyacağız, 10 santim üstüne toprak atacağız, ondan sonra fidanı koyacağız. Bu gübre yayılıyor. Avrupa gübreleri 18-6 azot, fosfor dediğimiz gübreler, bunlar yayılan gübrelerdir. Durmaz. Fidanın kökü de aşağıya doğru büyüyor. Azota, asite değdiği zaman da ceviz fidanı beyaz sakız gibi bir kök olarak büyür. Bir mantardır bu. Sıvı şekilde aşağıya doğru siyanür gibi diyelim uzar ve ondan sonra karararak kök oluşumu oluşur. İlk önce sıvıdır bu kök, cevizin kökü. Ta öyle büyür. Fakat Avrupa gübresine değdiği zaman azota, fosfora bu yanar. Yandıktan sonra kararır, fidanda bir durulama ve zayıflama olur. Bazıları tamamen fidanları kaybederiz, kurutur ve bir sürü de müşterimiz bu şekilde fidanını kaybetti. Çünkü toprak tahlili yaptırtıyorlar, fidan dikecek yerini söylemiyorlar, dönümüne ne kadar diyorlar. Toprak tahlili diyor ki 52 kilo diye şeyin altına yazıyor. Dönümüne 50 kilo azot ve fosfor gübre ya da 18-6 gübre vereceksiniz diyor. Peki diyor ağaçlara diyor işte böl dönümüne diyor. Şimdi arkadaşımız dikiyor 7'ye 7 21 tane fidan diyelim. İkişer kilo, ikişer buçuk kilo gübre geliyor fidanın köküne. Bu sefer de ne oluyor? O fidanın kökünü yakıyor. O fidanların hepsi tamamı kuruyor. Yani toprak tahlili yaptırtırken da ne dikeceğinizi, dikmediğinizi, yeni fidan dikeceğinizi söylerseniz toprak tahlili yapan kurumlar da ona göre size bilgi verirler.
Çukurlarımızın genişliği ya da derinliği ne olmalı?
Şimdi araziyi derin sürdükten sonra, araziyi dediğim gibi 70-80 santim sürdükten sonra çukurluğun derinliği çok önemli değil. Fidan girecek kadar da ekseniz, çünkü tabanı patlatmışızdır. Yani 30-40 santim çukur yeterli.
Şimdi bu araziye baktığımızda fidanların, elimizde de bir tane fidan var. Hani çok büyük olmadığını görüyoruz. Bazı çiftçilerimiz ya da bahçe kurmak isteyenler fidanın ne kadar büyük olursa o kadar hızlı meyve vereceğini de düşünüyor. Bununla ilgili de sorular gelmişti aslında. Bizim için fidanı elimize aldık. İdeal fidan hani nasıl anlayabiliriz?
Şimdi fidanın dikimi çok önemlidir. Tabii ki bizde 3 metre boyunda da fidanlarımız vardı. Ama bunlar açık köklü fidanlar. Tüplü fidanda 3 metre fidan olmaz. Bu sadece açık köklü fidanlarda, arazideki fidanlarımızda olur. Şu an diktiğimiz, bizim yaptığımız iş tüplü fidan dikimi. Bahar geldi malum. Artık her yer yeşillendi. Bu saatten sonra açık kök fidan Bursa için uygun değil. Değil. O yüzden tüplü fidan dikiyoruz. Tüplü fidanda da şu elimde gördüğünüz fidandan büyüğü de kolay kolay olmaz. Bazıları açık köklü fidanları tüpe koyarlar. Tüplü diye satarlar ama onun için de en önemli şey fidanın kökü şurada görmüş olduğumuz gibi şeyden çıkmış olacak.
Yani uzun süredir orada olduğu belli.
Poşetten. Orada belli olsun. Yani önemli olan budur. Kökler poşetten çıkmış olacak. Yani içeride durmaz kök. Muhakkak çıkar.
Tabii hareket edecek.
Hareket edecek. Bu önemli. Ama bazı arkadaşlarımız işte sonbahara kadar bekletiyorlar fidanları. İlkbahara kadar pardon. Satamıyorlar. Satamadıkları fidanı tüpe koyuyorlar. İlkbaharda da işte tüplü diye satıyorlar. Ama o fidanı da dikerken zaten tüpü dağılır, toprağa dağılır. Tutmaz.
Yani aslında şu algıyı da çok fazla benimsememek lazım. Ne kadar büyük biz hemen o kadar çabuk verim alırız diye bir şey yok. O dönemine ve fidanın açık kök ya da tüplü olmasıyla alakalı değişik bir durum. Yani hangi dönem dikeceğimize de dikkat edeceğiz. Ona göre seçeceğiz bunu.
Şimdi büyük fidanların 3 metre fidan. Bu fidanların damarları da geniş olur. Büyük olduğu için, hızlı geliştiği için. Şimdi bu fidanları bu dönemde dikersek toprağa fidanın pekişmesi, topraktan suyu alıp fidanın 1,5-2 metreye çıkartması şu saatten sonra mümkün değil. Ne kadar çıkartır? 60 santim, 70 santim çıkartır ve fidan yandan sürer. Fidan yandan sürdükten sonra o su oradan süren sürgün suyu tüketir ve fidanın üstüne su çıkmaz. Çıkmadığı için de fidan yukarıdan aşağı su kaybederek kurumaya başlar. Ne oldu? Fidan tepeden kurudu. Alttan kurumaz. Ama orada çünkü bir yeşil dal, su tüketimi, canlılık bir yer kalır. Oradan. Ne olur? Oradan kesersiniz. Tekrar onu büyütmeye uğraşırsınız. O yüzden büyük fidanları yani 1,5 metreden sonraki fidanları 12.
Yine zaman kaybı.
1. aydan sonra 12. 1. aya kadar dikersek en iyi dikim zamanı o zamandır.
Yani o fidanlar kalın ve güçlü olduğu için kışın soğuktan, herhangi bir şeyden de etkilenmez.
Yani dönemimize, fidanın çeşidine göre dönemimize de dikkat edeceğiz.
Boyuna göre.
Boyunu göz önünde bulundurarak, yani bu dönem bu fidanları diktiğimizde yok geç büyür, yok şey olmaz değil. Bu dönem olarak ideal.
Evet, evet.
İdeal olanı seçmemiz lazım ki işte dediğimiz gibi hep aynı noktaya geliyor. Biz ideal olanı yaptığımızda 5 yıl sonra, 4 yıl sonra olumsuz şeylerle karşılaşmıyoruz. Keyfimize bakıyoruz ondan sonra. Doğru bakımla ürünümüzün keyfini çıkartıyoruz. Bahçede gezdiğimizde güzel tutmuş, istediğimiz şekli verdiğimiz bir bahçede dolaştığımızda da içimiz zaten açılıyor. Ya diğer türlü öfleyip püfleyerek, kara kara düşünerek gezmenin alemi yok. O kadar emek harcıyoruz çünkü.
İnşallah 2 sene sonra da bir sonbaharda bu bahçeye gelip bir çekim yapmak nasip olur.
İnşallah. İnşallah.
Ondan sonra ki bu bahçeyi nasıl
Bakmışız.
bakılmış, nasıl büyümüş, nasıl sistemik budamalar yapılmış, ona göre şey yapmak lazım.
Yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Buradan izleyicilerimize bahçe kurulumu ile ilgili ya da cevizle ilgili son olarak neler söylemek istersiniz?
Şimdi bizim çiftçimiz, bizim vatandaşımız hakikaten çok meraklı. Çok işini severek, severek yapıyor. Her şeyin iyisini yapmak istiyor. O yüzden de tabii ki internetten de takip ediyorlar. Ama internette de insanlar yazıyor arkadaşlar. Yani insanların anlattıklarına değil, yaptıklarına bakın. Sizden tek isteğim bu. Herkes bir şeyler anlatır. Ama anlatmak önemli değil. Bir de yaptığı icraatlara bakalım. Yaptıklarına göre o insanları takdir edelim. Ona göre kimle çalışacağımıza karar verelim. İnşallah herkes için hayırlı olur.
İnşallah. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Köy TV'ye de buradan çok teşekkür ederim. Yani onların zaten televizyondan takip ediyoruz. Bu tür programları diğer televizyonlar gibi böyle çok fazla fidan satış ya da şey gibi değil de yani doğru üreticilerle çalıştıklarını görüyorum. Doğru kişilerle röportajlarını yani takdir ettiği insanlarla tercih ediyorlar. Ama ben bir sürü kanal tanıyorum sırf para için reklam yapıyorlar. Yani bu kırmızı ceviz olayı da aynı şekilde. Altay Ceviz'in de yıllarca reklamını yapan televizyon. Bunlar artık herhalde yurt dışına yapıyor. Biz bunları Türkiye fidancıları olarak RTÜK'e de şikayet ettik ama yurt dışından yaptıkları için programları onlara bile müdahale edemedik. Yani vatandaşımızı bu şekilde kandırıyorlar. Yani haksız kazanca nalet olsun diyorum.
Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Allah ürününüzü bereketli kılsın. Hayırlı mahsuller versin.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugünlük programımızın sonuna geldik. Başka bir tarım bilgisi programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.